Devam et.
Hizaya gelin. Hocam bu en kolaydı. Tek sek sek. Lal eli içeriye girsin. Dipten çık. Hocam seksek oynattınız ya bana.
Devam, devam hadi.
Tamam hocam başa dön. Ben de bitiyor.
Halil sen buradan geçmiyorsun artık. Oradan slalom yapıyorsun. Sen Halil'i izliyorsunuz. Slalom yapıyorsun. Devam et.
Hadi çabuk Ali.
Slalomu biliyorsun. Bir sefer göstereyim mi? Ha? Bu. Bu. Evet, haydi bakayım. Devam et, devam et, devam, devam. Çabuk, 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 çabuk. Devam.
Hocam şöyle şöyle geçsek olmaz mı?
Aferin, aferin, aferin.
Az önce yırttım bir tane. Az önce bir
Aferin, aferin size, aferin size.
Hadi hadi.
Sıra Halil'e geldiği zaman. Halil, sıra sana geldiği zaman topları alıyorsunuz. Topları.
Hocam bu ne yapıyor?
Topları alıyorsunuz Halil.
Hocam bu ne yapıyor? Ha ben niye çekilmiyor? Beni de hiç çekmedi.
Evet hadi başlıyoruz. Başlıyoruz, başlıyoruz.
Halil. Halil.
Başlıyoruz. Aferin. Acele etmeden, acele etmeden, acele etmeden. Acele etmeden devam et, devam et Halil, devam.
Devam edeyim mi hocam?
Hemen devam, hemen devam, hemen gir, hemen gir.
Hocam Görkem benim topumu kullansa.
Hemen giriyoruz, hemen giriyoruz.
Al al al.
Kaan.
Hayır, yeni sıra, yeni arkaya gel. Hadi çabuk.
Evet Kaan, evet Kaan, devam et. Aferin Görkem.
Hadi Kaan, hadi Kaan.
Bu geleceğin kalecisi olacak. Heh. Veysel'in küçük oğlan. Şimdi birazdan şu çalışmasına geçeceğiz. Çalışmaya 50 kişilik kontenjan kararıyla başladık. Ama şu an sayımız 50'nin üstünde, 60'a doğru yol alıyoruz. Ama 50'den fazla çocuğu iki antrenörle kontrol etmek zor olacağı için 55 ile sınırladık çalışmaları. Artık bundan sonra kayıt yapmayacağız. Çünkü kontrolü zor oluyor. Çocuklara bir şey vermek Dürüst düşünecek olursak zor oluyor. Sayı arttıkça çocuğa bireysel anlamda ilgi göstermek de azalıyor tabii. Bu sınırı bunun için koyduk. Bir yardımcı antrenör arkadaşla birlikte ikiye ayırdık grubu. İki grup halinde 25-26'şer kişi çok ideal olduğu için bu sayıyla sınırladık. Ve çocukların burada daha çok sosyal ortamı bir arada paylaşmaları, birbirlerine saygı çerçevesi içinde sokak kültüründen kendilerini arındırmış olmalarını sağlamak amacıyla böyle bir organizasyonu devam ettiriyoruz.
Neler yapıyorsunuz hocam burada? Eğitim olarak çocuklara neler veriyorsunuz?
Şimdi burada çocuklara verdiğimiz şey futbolun temeli olan şeyleri vermeye çalışıyoruz. Tabii futbol adına hiçbir şey bilmeyen çocuk buraya geliyor. Burada topun nasıl kontrol edildiği, nasıl pas verildiği, nasıl şut atıldığı, nasıl top sürüldüğü, sürülmesi gerektiği, topla nasıl dribling yapılması gerektiğiyle ilgili futbolun temelini oluşturan şeyler, hareketleri öğretmeye çalışıyoruz. Şimdi genel olarak ailelerin beklentileri çocuğunun futboldan ziyade bir sosyal ortamı paylaşmaları, doğru alışkanlık ve davranış kazanmalarının yerinin burası olduğu inancı hakim. Genel olarak böyle bir görüş var.
Bu düşünce doğru mu?
Bu düşünce çok doğru. Tabii bize göre de çok doğru. Bizim çıkış temelimiz de burası. Çocuğun önce eğitim anlamında doğru davranış ve alışkanlıklar kazanmasını sağlamak. Temel amacımız bu. Ekonomik anlamda velilerin katkıları daha doğrusu bizi şey yapıyor. Çocuğun zorunlu giderleri, malzemeleri, servisi vesaire bir cüzi bir miktar belirledik. Veliler de bu miktarı seve seve veriyor, katlanıyor. Bu şekilde çözüyoruz.
Siz bu grubun başındaki hoca olarak onlardan memnun musunuz? Çocukların ilgileri nasıl? Seviyorlar mı spor yapmayı?
Çocuklar çok seviyorlar tabii. Dediğim gibi daha fazla talep var ama o talepleri artık keşke imkanımız olsa da hoca sayımız fazla olup daha fazla çocuğu hoca sayısına bölebilsek çok daha iyi olur.
Haftalık çalışma programı hakkında da birkaç bilgi.
Haftada 3 gün birer buçuk saat çalışma yapıyoruz. Bunun için de arada çift kale yaptırıyoruz. Tabii biraz daha çalışmalarımızı hızlandırdıktan sonra Nevşehir'de bu işi yapan kulüplerle de turnuva düşünüyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz.
Devamlılık nasıl? Geçen yıl katılanlar bu yılda devam ediyorlar mı?
Evet, şöyle söyleyeyim.
Her yıl bir önceki yıl katılan katılma miktarı %50 olarak devam ediyor. 30 tane çocuk geçen yıl katılmışsa 15 tanesi yeniden devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Yeni katılanlarla 50-55 arası bir sayımız oluyor. Bunu da iki gruba bölüp çalışmalar bu şekilde sürdürüyoruz.
Hocam, gelişim sağlayan çocukları bir yerlere yönlendiriyor musunuz profesyonellik anlamında?
Tabii mutlaka. Mesela şimdi çocuklarımızdan bir tanesi bu Futem'le birlikte çalışıyor. 2000 doğumlu onlar. Orada çalışmaya devam ediyor. Önemli olan tabii bu sayıyı artırabilmek. Bu sayıyı artırabilirsek derdimiz de o. Tabii bu biraz da çocuğun bireysel yetenekleriyle alakalı bir şey. Yetenek ön plana çıkacak. Çocukta yetenek varsa bu iş daha kolaylaşıyor tabii.
Hocam sağ olun.
Teşekkürler. Siz de sağ olun.
Alperen Alkan.
Alperen, arkadaşların tatildeyken sen burada spor yapıyorsun. Nedir hedefin?
Benim hedefim ya futbolcu olmak değildi. Arkadaşlarımla zamanımı işte değerlendirmek.
Peki bu yaz futbol okuluna gelmeyi sen kendin mi istedin yoksa?
Kendim istedim.
<laughs> Evet.
Adım Ahmet Kaan Özcan.
Ahmet, arkadaşların tatildeyken sen buralarda kaldın. Yaz futbol okulundasın. Neden buradasın?
Ben büyüyünce futbolcu olacağım ve futbol oynamayı da çok seviyorum.
Ahmet, hangi mevkidesin? Hangi mevkide oynamayı seviyorsun?
Defans mevkide oynamayı seviyorum.
Hı hı. Pekala, buraya gelmeyen arkadaşlarını da onları buraya çağırır mısın? Davet eder misin?
Çağırırım.
İyi bir şey mi yapıyoruz?
Evet, çok iyi bir şey yapıyoruz.
Canım?
Benim adım Ozan, soyadım Dalkılıç.
Ozan, hangi okuldasın?
Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 6. sınıfa geçtim.
Neler öğreniyorsunuz Ozan burada?
Burada topa işte hakim olmayı, top nasıl oynanır? Başka da...
Mahallede top oynuyor musun ya da okulda?
Mahallede top oynuyoruz. Zaten mahallede çim sahamız var. Her gün orada Doğukan arkadaşımızla antrenman yapıyoruz. Kendimi orada geliştiriyorum. Burada öğrendiklerimi orada tekrar yapıyorum ve kendimi geliştiriyorum.
Arkadaşların tatilde, denizde, evde, televizyon izlerken, denizde yüzerken, gezerken sen burada olmak zoruna gidiyor mu? Memnun musun halinden?
Burada memnunum çünkü benim en büyük hedefim de zaten profesyonel bir futbolcu olmak. Onu olmak için de boş zamanlarımda futbol oynamak. Onu futbolu geliştirip de büyüyünce de futbolcu olacağım.
Fatih, soyadım Odabaş.
Fatih, sen ilk kez mi geldin bu yıl?
Evet. İlk kez geldim.
Nasıl, memnun musun çalışmalardan?
Evet, memnunum.
Neler öğreniyorsunuz?
Efendim?
Neler öğreniyorsunuz?
Burada pas çalışmalarını yapıyoruz. Tek pas çalışmalarını yapıyoruz. Şutları daha iyi öğreniyoruz.
Beğendiğin, yerinde olmak istediğin bir futbolcu var mı?
Var. Lionel Messi.
Messi gibi olmak istiyorsun. Sağ ol Fatih.
Adım Görkem Demircili. Buraya ilk kez geldim bu yıl.
Avanos'ta mı okuyorsun?
Avanos'ta okuyorum. Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda 6. sınıfa geçtim.
Futbol takımında oynuyordun değil mi?
Yok.
Oynamıyordun.
Oynamıyordum.
Nasıl geçiyor çalışmalar?
Güzel geçiyor. Güzel bir yer yani, canımız da sıkılmıyor.
Hı hı.
Hocamız da çok güzel bir hoca.
Hı hı.
Ve bu futbol kursunda ilk senem. Bu futbol kursundan memnunum ve hedefim de gelecekte profesyonel bir futbolcu olmak. Bu kursta biz futbol oynamayı öğreniyoruz. Topa hakim olmayı öğreniyoruz. Daha iyi futbol oynamayı öğreniyoruz. Bazenleri maç yapıyoruz.
Soyadım Sivri. Ben bu ilk senem güzel futbol oynuyorum. Burada taktikleri falan öğreniyoruz. İşte yani öyle.
Benim adım Samet Doğru. İlk senem bu. Arkadaşlarım orada eğlenirken ben burada futbol öğreniyorum. Zevkli bir şey. Tatilimi burada geçirmek istiyorum. Futbol oynamayı da seviyorum.
Benim adım Sami Emre, soyadım İnce Su. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Futbolu orta derece yaşıma göre orta derece oynayabiliyorum diyebilirim. Buraya geliştirmek için geldim. Bu ortam çok güzel. Yani seviyorum burayı da. Bir de futbolcu çok seviyorum. İleride futbolcu olmak <laughs> istiyorum. Evet.
Adım Mehmet Şakir, soyadım Balta. Bu spor kursuna geldiğim için çok sevinçliyim. Buradan önce hep taş sahalarda maç yapıyorduk ama burada yeni bir sanki aile gibi burada çim sahada maç yapıyoruz.
Geçen yılda zaten buraya gelip gidiyordum. Geçen yılki sayılara baktığımız zaman bu yıl gerçekten çok olumlu anlamda sayıda bir artış var. Bu da gerçekten bizleri sevindiriyor. Özellikle de imkanlar konusunda da güzelleşmeler var Avanos'ta. Biz kendi zamanımızı düşünüyorum. Daha çok çok daha zor şartlarda çim sahaları bulamıyorduk. O açıdan da gerçekten sevindirici bir durum. Gençlerin de bu konuda futbol olan ilgileri sadece futbolcu olmaları açısından değil, aynı zamanda gelişimleri açısından da çok güzel bir olgu diye düşünüyorum. İnşallah aileler de bu olaya katılırlar. Çünkü çocuklarımızın kahve köşelerinden daha kendine sağlık açısından sıkıntı yaratabilecek, özellikle şu son dönemlerde kendi çocuğumla da alakalı bir durum. İşte bilgisayar, internet, PlayStation gibi zararlı şeyler de olumsuz etkiliyor. Ama bu tip etkinlikler hem kendilerinin elektriklerinin artması hem arkadaşlıkları, diyaloglarını geliştiriyor. O açıdan ben çok olumlu buluyorum. Bu konuda emeğe geçen bütün büyüklerimize teşekkür ediyorum. İnşallah bu katkıları gelişerek devam eder. Çocuklarımızın da aydınlık gelecek adına bir adım olur diye düşünüyorum.
Siz de çocuklarınızı okula göndermişsiniz, spor okuluna. Biri kaleci, biri forvet.
Evet, ben zaten şunu söylüyorum. Yani işte çocuklar bizi gördüğü için işte sadece yani olaya mesleki açıdan bakıyorlar. Çocuklarıma söylediğim bir şey var. Yani siz bu ortamdan zevk alın. Önemli olan bu. Yani arkadaşlık ilişkileriniz spor olarak bakın. Yani illa her oynayan kişi, buraya gelen kişi sporcu olacak, belli hedefleri olacak diye bir kaydı yok. Ha, hedefleri varsa, olabilecek potansiyelleri varsa onu ileride değerlendirsinler. Ama burada gençlerin önemli olan bence bu güzelliği, bu sosyalleşmeyi tatmaları, sportif açısından da hem bedensel olarak da bir şeyler katmaları kendilerine. Ben bu açıdan çok olumlu buluyorum. Çocuklarıma da aynen bu şekilde konuşuyorum. İnşallah bu güzellikler devam eder Avanos için. Teşekkür ederim.
Bunlar biraz daha büyük oraya göre.
Aferin. Sağ olsun. Sağ olsun. Aferin. Aferin. Aferin.